Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Hem ne var?
Ekonomist kapakları neden bu kadar önemli?
Azerbaycan'da e, tansiyon yüksek, Karabağ'da.
Ben Yunan medyasını çok yakından takip ediyorum.
Oldu. Bolu kazısında ne oluyor? Hakikaten de sıcak gelişmelerle başlayacağız. HAARP'la deprem yapılabilir.
Ve bir sürpriz.
Ne oluyor, ne oluyor? Herkesin merak ettiği bu. Onu konuşacağız. Efendim merhabalar. Bugün ne var ne yok, hoş geldiniz. Çok sıcak gelişmeler var. Önce Gazze gündemiyle başlayacağız. Gazze'deki can kaybı sayısı dokuz bini aştı efendim. on bine yaklaştı artık can kaybı sayısı. yirmi beş mi oldu? yirmi altıncı günde miyiz artık? Günler de karıştı birbirine. E, ayın yedisinden bu yana devam eden bombardımanda dokuz binden fazla can kaybı var. dört bine yakını çocuk efendim. Hemen ikiyi verelim. E, oradaki son durumları tabii değerlendireceğiz. Bir sesini de açın. El Kassam Tugayları İsrail ordusunun toplanma alanını vurduğu görüntüleri paylaştı. Kara harekatının İsrail ordusuna büyük kayıplar verdireceğini söylüyorduk. Öyle de oluyor efendim. E, hatta İsrail parlamentosunda vekiller bu haberleri alınca ağlama krizlerine girdi. Çünkü tamamen Hamas'ın, El Kassam Tugaylarının e, hazırlandığı şey buydu zaten. Kara harekatıydı. Hatta İsrailli askerleri boş binalara çekip boş binaları patlattı El Kassam Tugayları. Tuzaklarına düştü İsrailler. Bakın bu da toplanma alanını vurduğu görüntülerden biri. Ee, yani El Kassam Tugaylarının elinde de teknoloji var. Kara harekatı deyince meskun mahal çok başka bir nokta. Hava harekatına benzemez ve kayıplarınız çok hızlı bir şekilde olabilir. Hatta hatta Blackwater'ın bile kayıplarının olduğu söyleniyor. Amerikan Blackwater'da Gazze'ye girdi. Onların da kayıpları olduğu belirtiliyor. Esir alınan İsrailli askerler var efendim. İsrail için belki de kötü günlerdir. Devam edelim. Evet, bunun sesini açın bakalım, bir dinleyelim.
בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת.
עכשיו, היות ואנחנו בגלות, שנייה, כן, היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית.
אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. כל אחד יהיה לו, כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו כמה
אוקיי, בואו בואו.
יהיה לו כמה
אלפים עבדים, אלפיים שמונה מאות עבדים.
מי שסמן תנאים יהודי, שנייה, רגע, רגע, שנייה.
בינתיים המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו?
הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים, למי הם בונים את זה?
לא, בסדר, לא יודעים, לא יודעים. הם עושים הכל.
לנו. משרתים את היהודים.
אבל יש גם יהודים שעושים את זה.
בקושי.
בסדר, לא, לא תשמע.
Bakın böyle bir inanışla karşı karşıyayız. Siyonistlerin bakış açısı tamamen bu. Kendilerinin seçilmiş millet olduğunu düşünüyorlar. Diğer tüm milletler bize hizmet etmek için varlar diyorlar. Hatta kendilerine gelecek köle sayısını bile biliyorlar. iki bin sekiz yüz köle diyorlar. Ee, bakış açısının bu olduğu noktada çocukların öldürülmesini önemsemiyorlar. Bir Mısırlı komedyenin dediği gibi üzerine bir McDonald's'ta yemek yerler, olur biter diyor. Onunla mutlu olur onlar diyor. Ee, ve işte Mesih'i gelmesini bir an evvel hızlandırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü Mesih gelince ne olacak? İşte bin yıl boyunca bir refah içerisinde, bir cennet içerisinde yaşayacaklarını düşünüyorlar. Böyle bir inanışları var. Sonraki gelsin. Bunun da sesini açın. Gerçi sesini açmaya gerek yok. Bunu ben okuyayım. İsrail'deki bir iktidar milletvekili yani bu. Şimdi soykırım yapıyor diyoruz. İçimizdeki İsrailler diyorlar ki ya ama Hamas da başlatmasaydı da Hamas da şöyle olmasaydı diye savunuyorlar. Bakın İsrailli bir vekil ne diyor? İntikamcı ve zalim bir ordusun, zalim bir İsrail ordusuna ihtiyaç var. Daha azı etik dışıdır. Gazze'li canavarlar ya güneydeki çitlere gidecek. Gazze'li canavarlar diyor. Ve Mısır topraklarına girmeye çalışacak ya da ölecekler. İçimizdeki İsrailliler, içimizde İsrail'i destekleyenler, içimizdeki körler, sağırlar, aptallar. Şuna bir yorum yapsanıza. Şu bakış açısına bir yorum yapsanıza. Twitter'da görüyorum. Bir de utanmadan İsrail bayrakları koymuşsunuz profillerinizin yanlarına. İnsan değilsiniz ki siz. İnsan olduğunuzu zannediyorsunuz. Ama sizler gibiler de lazım bizlerin uyanışı için. Sizler de iyi ki varsınız. Sizler de olmalısınız ki bizler de uyanalım. Bizler de daha dikkatli olalım. Hep diken üstünde olalım. Devam edelim arkadaşlar. İsrail Ordu Sözcüsü. Toplam üç yüz otuz bir askerimizin hayatını kaybettiğini ailelerine bildirdik. Bakın İsrail açıklıyor bunu yani. Hamas'ın elindeki rehine sayısı iki yüz kırk. Zırhlı aracımızın vurulup on askerimizin ölmesi çok acı. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadık. Konuyu inceliyoruz. Şimdi bu iki buçuk milyon insanı bir cezaevine, açık cezaevine kapatmış ve onlara bomba yağdıran bir zihniyetin sonu sizce ne olabilir? Cehennem iyi ki var. İyi ki var. Orada göreceğiz.
Kimler kimler oralarda olacaklar. Ee, yani bu yaptıklarını savunup on askerleri ölmüş de zırhlı araçları vurulmuş da bu onlar için hiç daha önce yaşamadıkları bir acıymış. Siz yıllardan beri insanlara ne acılar yaşattınız farkında mısınız? Ne acılar. Ve şimdi de iki buçuk milyon insanın ölmesini istiyorsunuz. Çocuklar da dahil. Ve bakın ayın yedisinden bu yana on bin kişi ölmüş yani. on bin insan bir ay önce yaşıyordu. Yani söyleyince bize rakamlarmış gibi geliyor on bin, dokuz bin, sekiz bin. Her gün buraya çıkıp size rakam vermek zorunda kalıyorum. Rakammış gibi söylediğim şeyler can can, insan canı. Normal geliyor bize değil mi şimdi? on bin, ya işte bugün de bin kişi ölmüş. Normalleştiriyor birileri de bunu. Devam edelim. Evet, bunu da sesini açın. Kassam Tugayları kara harekatı girişiminde bulunan İsrail ordusunun zırhlarını imha etti. Bakın o tünellerden çıkıyorlar. Tabii bu tüneller, e, geçen bir video yayınlamıştık. Russia Today'in e, videosuydu bu. Yani bu tüneller Gazze içerisinde o kadar çok noktada var ki e, yani İsrail ordusu kara harekatını düşündüren bu. Yani nerede ne var bilmiyorlar. Bildiklerini düşünüyorlar. Röntgenini çektiklerini düşünüyorlar. Ama öyle mi? Yani acaba o röntgeni çekebildiler mi? Aşağıda ne var ne yok bilmiyorlar. Hangi teknolojiye sahip Hamas? Bunlar bak hep soru işareti, bilinmeyen şeyler. E kara harekatına girince de ya Rusya bile Ukrayna ile savaşta karşılıklı Ukrayna'da daha iyi olduğunu düşünüyordu. Rusya'da daha iyi olduğunu düşünüyordu. Bakın kara harekatı olunca çok başka dinamikler ortaya çıkıyor. O yüzden hani o havadan vurmaya benzemeyen bir şey. Devam edelim arkadaşlar. Heh, şimdi güzel bir konu. Amerikalı oyuncu Angelina Jolie, İsrail'in Cebaliye mülteci kampına yaptığı bombardımanı Instagram hesabında paylaştı ve bu kaçacak hiçbir yeri olmayan, mahsur kalan bir nüfusun kasıtlı olarak bombalanmasıdır. Helal olsun Angelina Jolie'ye. Gazze yaklaşık yirmi yıldır bir açık hava hapishanesi ve hızla toplu mezara dönüşüyor. Dünya liderleri insani ateşkes talebini reddederek ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin her iki tarafa da ateşkes dayatmasını engelleyecek bu suçlara ortak oluyorlar.
Angelina Jolie olayı muhteşem özetlemiş. Ve bu topraklara kilometrelerce, kilometrelerce, kilometrelerce uzaklıktaki bir sanatçı olarak, bir oyuncu olarak bu duruma bu kadar vakıf ve diyor ki kaçacak yeri, hiçbir yeri olmayan mahsur kalan bir nüfusun kasıtlı olarak bombalanmasıdır. Gazze yaklaşık yirmi yıldır bir açık hava hapishanesidir diyor Angelina Jolie. Peki bizim oyuncularımız, bizim sanatçılarımız ne yapıyor dersiniz? Şu sıralar Cadılar Bayramı'nı, Halloween'ı kutlamakla meşgul, meşguller. Nasıl bir dertsizlik ki bu? Nasıl bir dert sahibi olmamak ki bu? Böyle bir gündemde bile Cadılar Bayramı kutlamayı başarıyorsunuz. Ve bu kadar vicdansız olabiliyorsunuz. Şöyle tek bir tweetinizi görmedim. Kimileri hariç. Fettah Can gibi. Fettah Can dedi ki o şeydir onlar dedi. Birkaç sanatçı oyuncu daha var. Ama o anlı şanlı, o bugünlerde Cadılar Bayramı telaşında olanlar tek bir tweet atmayı çok acayip bir durum gördüler. Tek bir tweet atmaya üşendiler. Ya neden her olayda siz bu kadar sessiz kalıyorsunuz? Kendinizle ilgili bir şey olunca ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz. Ama mesele çocuk canı, insan canı olunca neden susuyorsunuz? Hem de Gazze size çok uzak değilken, hem de bu acıları çok iyi bilirken. Ama bakın Angelina Jolie'nin tırnağı bile olamıyorsunuz. Çünkü sadece Müslüman olmanız yetmez, insan olmanız önemlidir. Angelina Jolie insan gibi insan demek ki. Zaten e, Jolie'nin Afrika'da nasıl yardımlarda bulunduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu konuda da gayet insani bir mevzuyla yaklaşmış yaşananlara ve tepkisini ortaya koymuş. Bizim sanatçılarımız da uyumaya ya da Cadılar Bayramı kutlamaya devam etsinler. Sonraki gelsin arkadaşlar. Evet, gelelim e, Engin Polat mevzusuna. Şimdi diyorsunuz ki ben dünkü yorumları da yine okudum. Bir kere Allah razı olsun. Çok güzel yorumlarda bulunuyorsunuz. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız. E, dilimiz döndüğünce inanın tüm samimiyetimle anlatmaya çalışıyorum. Yani dertliyiz çünkü. Bu derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Şunu diyenler oluyor ya, hani bu Dilan Polat konusunda konuşmayın abi, sizin konularınız başka. Zaten Ne Var Ne Yok kanalında her gün bu konuları konuşuyoruz konuklarımla. Bu kanalda bugün Ne Var Ne Yok'ta tüm gündemi toparlıyoruz. Türkiye siz isteseniz de istemeseniz de bu olay magazinel olay olmaktan çıktı. Türkiye bunu konuşuyor.
Engin Polat'ın yetmiş altı yaşındaki anneannesi Zehra Yılmaz adına dört ayrı şirket kurdu ortaya çıktı. Zehra Yılmaz sağlık sebeplerinden dolayı serbest bırakılmış. yetmiş altı yaşında zaten. Ve e, ikinci gün bugün gözaltındaki dört günlük gözaltı süresi var. E, bir yandan da Dilan Polat'ın hesabından dün gece tweetler atılmaya devam edildi. Hem de sağa sola tehditler savurarak. Hatta Meral Akşener'e bile yönelik sözler söylendi bu tweetten. Herhalde Twitter hesabını da artık avukatı mı yönetiyor, danışanı, danışmanı mı yönetiyor, kim yönetiyor bilmiyorum. Ee, içeriden atamayacağına göre. Bir yandan da bunlar devam ediyor. Değiştirelim. Ee, Dilan ve Engin Polat'ın Çekmeköy'deki villaların önünde bulunan meşhur kırmızı Ferrari ile Mercedes G-kasa Jeep de dahil lüks arabalara polis tarafından el kondu. O araçlar da gitti artık. Havalandıkları. Engin bak aracımı çalıyorlar, aracımı alıyorlar Dilan Polat'ın dediği araçlar da gitti. Sonrakini görelim. Bütün mal varlıklarına el kondu ve bugün avukatları Haydar Enes Çetinkaya da gözaltına alındı. Neden avukatı gözaltına alındı bilmiyorum. Toplamda otuz kişi hakkında gözaltı kararı vardı. on altı on yedisi e, gözaltında şu anda. Anneannesine bile şirket kurdurmuş. Dört ayrı şirket kurdurmuş anneannesine Engin Polat. yetmiş altı yaşındaki kadına. Hani her şey normaldi? Hani her şey normal? Hani Dilan Polat diyordu ki bana şirket hediye etti. Anneanneye de herhalde dört tane şirket hediye etti. Hani sizin hiç hesap veremeyeceğiniz bir şey yoktu. iki yüz milyon T L tasfiye halindeki şirketlerden Engin Polat ve Dilan Polat'ın sahibi olduğu gayrimenkul şirketlerine aktarılıyor. İddia bu yönde. Ve bu şirket aracılığıyla ev, araba alınıyor. Böylelikle kara para aklanıyor, tedavüle sokuluyor. Ama biz bu dakikaya kadar anneannesinin üzerine bile dört şirket kurduğunu bilmiyorduk. Her şey güya normaldi. Kendileri kumpasa uğramıştı. Kumpas mı değil mi sizin yorumunuza bırakıyorum. Devam edelim arkadaşlar. Evet, dün gece de doktor raporu için hastaneye götürüldüler. Gözaltındaki Dilan Polat ve Engin Polat çifti. Sonrakini görelim. Bir de galiba gözaltına giderken evet nezarette garip bir istekte bulunmuş Dilan Polat. Benim cildim çok önemli. Burada cildim bozulur. Cildim için kullandığım vitaminleri istiyorum.
Demiş Dilan Polat. E, Mali Şube polisleri de Polat'ın bu isteğini reddetmişler efendim. E, tabii sürecin evrildiği yer çok enteresan. Şöyle de bir iddia var. Neden şimdi gözaltına alındılar? Zaten MASAK bir takım çalışmalarda bulunmuştu. Her şey ortada, bir yandan soruşturma devam ediyordu. İddia şu ki o gece Polat çifti kaçmak için plan yapmıştı ve hatta bu yüzden Dilan Polat oğluna sarıldığı hikayeyi, story'yi paylaşmıştı. Kaçmak üzere olduğu telefon konuşmalarından da tespit edildiği iddia ediliyor. Emniyet böyle bir durum öngörmüş. Her an kaçabilecekleri yönünde bir şüphe olmuş. Bu yüzdendir ki Dilan Polat, Engin Polat ve Sıla Doğu'ya kelepçe takıldı. Normal gözaltılarda kaçma şüphesi yoksa kişinin kelepçe takılmaz. Kelepçeli bir şekilde emniyete getirildiler. Çünkü iddia o ki kaçacaklardı. Telefon görüşmelerine de bunlar yansımıştı. Devam edelim arkadaşlar. Bu da ilginç bir şey. Dilan Polat'ın oradaki aracının plakası e, D E P değil mi arkadaşlar? Dilan Engin Polat herhalde. Altta çekicinin plakası ne? D P. Dilan Polat o da. Yani kırk yılda yaşanabilecek bir ilginçlik. Çekicinin plakası da D P. Tesadüf yoktur. Tevafuk vardır. Bu da tevafuk herhalde. Yani e, bu araçta biliyorsunuz çok hava atmışlardı kırmızı Ferrari ile. Ya işte insanların zoruna giden şu. Belki de bazı şeyler de çok abartılıyor olabilir. İnsanların zoruna giden şey şu. Ya insanlar zor geçiniyor. Zengin de olabilirsin. Rabbimin lütfudur. Zengin olmuşsundur. Eğer çalmadıysa, buradaki gibi atıyorum kara para yoksa, iddia o yönde ya. Allah'ın lütfu, zenginsindir. Ama bu ya bizim görgü kurallarımızda, bizim anneannemizde, bizim gördüğümüz ettiğimiz insanların gözüne sokulmaz ya. İnsanların gözüne sokulmaz. Ne yaptıysan kendin mütevazi bir şekilde yaşamaya devam edersin. Kendi kendini patlatma olayı var. Yani bu kadar şey eğer Dilan Polat patlatmasaydı ortaya çıkar mıydı? Belki çıkardı. Çünkü MASAK bütün hesapları kontrol ettikleri için oradaki bir böyle enteresan para trafiği gözlerine çarpabilirdi. Ama belki Dilan Polat süreci hızlandırmış oldu. Belki de. Yani e, Dilan Polat'ın bu görgüsüzlükleri olmasa biz bugün bu meseleyi bilmeyecektik, konuşmayacaktık. Her şey görgüsüzlükle başladı. Neden? Cahillik var. Akıllı olduğunu zanneden cahillik var. Ben zekiyim diyordu çünkü Dilan Polat. Öyle değil. Cahillik başa bela bir şey. Zeki olduğunu zannedersin ama her yerden cahillik akıyordur. O yüzden e, bu cahillik ve görgüsüzlük nedeniyle Bizim mevzudan haberimiz oldu. İnsan ne yaparsa kendine yapar. İnanın kimse kimseye bir şey yapmıyor. İnsan hep kendine yapıyor. Devam edelim arkadaşlar. Var mı daha? Yok. Peki. Efendim yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videonun altına yorumlarınızı yazın. Ee, bu hafta sonu C H P kongresi var. Yarın e, şehir dışında olacağım. E, o yüzden e, video çekebilir miyim? Telefonla ayarlayabilir miyim? Ona bakacağım. Çekmeye çalışacağım inşallah. E, gelişmelerden yine Twitter hesabımı takip edin. Oradan da zaten sürekli paylaşıyorum. Sizlerin yorumları, destekleri çok çok önemli efendim. Ee, abone olun. Dün takip ediyorum hem yorumları hem abone sayısını. Abone olun ricamızda bulundukça abone sayımızın arttığını gördüm. beş yüz otuz üç bine gelelim artık. beş yüz otuz üç bini devirelim sizlerin desteğiyle. Sizler de e, görüşlerinizi bekliyoruz. Bu arada bu gece Perşembe gecesi saat yirmi üç otuzda Beyaz T V canlı yayınında Kürşat Berkan ve Mustafa Kurnaz'la kehanetleri ve Siyonizmi konuşacağız. E, bizleri takipte kalın. İzlerseniz onu da çok çok seviniriz efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.